Yemeklerle olan duygusal bağımızın farkına varmadığımız ve bu duygusal bağların, özellikle negatif duygusal bağların dönüşümünü gerçekleştirmediğimiz vakit özellikle kilo problemi yaşamaya devam ediyoruz. Yıllardır e, diyetisyen olarak da mesleğimi icra ederken, yıllar öncesinde esasen kendimle ilgili çalışmalar da yaparken fark ettiğim nokta her zaman bu oldu. O nedenle eğer başarısız diyetler uygulayanlardansanız, bir türlü işte hedefinizdeki kiloya ulaşamayanlardansanız lütfen özellikle duygusal beslenme ve daha derini olan beslenmenin, besinlerin duygularımızla ve psikolojimizle olan ilişkisine çok detaylı bakın derim, tavsiye ederim bunu sizlere. Şimdi ben sizler için bazı notlar hazırladım ve özellikle de bir çalışma veriyor olacağım ama endişelenmeyin, yalnızca kilo problemi olan ya da besinlerle alakalı, yiyeceklerle alakalı problem yaşayanlar için değil bu video. Genel olarak da bu e, birazdan önereceğim çalışmayı yapabilirsiniz. Neyse artık sorununuz, özellikle de bedensel anlamda herhangi bir sağlık problemi, herhangi bir sorun yaşayanlardansanız bu çalışmayı yapmakta ciddi katkı, destek sağlayabilir. Şimdiden de şifası bol olsun diye niyet ediyorum. Şimdi özellikle e, bedenimizle alakalı yaşadığımız herhangi bir problem ve pek tabii ki kilo probleminin total sağlığımız üzerindeki negatif, olası daha doğrusu negatif etkilerini açığa çıkarabileceği negatif etkileri hepimiz artık biliyoruz. Bu video onunla alakalı bir video değil. Biliyorsunuz işte diyet başarısızlığı yaşayan çok kişi var. O diyetisyenden bu diyetisyene geçiş yapanlar çok var. Bir sürü diyet denemesi içerisine giren kişi de çok var. Sayısını saymakla bitiremeyiz. E bir de bu kadar güzellik algısıyla da bağdaştırılmışken bu mesele, e diyet mevzularına da el atmasak olmaz diyerekten sisteme baktığınızda sistemde zaten zayıflamaya dair birçok yalan yanlış bilgiyi de sosyal medya üzerinden özellikle böyle pompalamaya da devam ediyor. O da ayrı, o da başka bir e, konuyla alakalı. Şimdi özellikle kilo problemi yaşıyorsanız genel check-up ama doktor kontrolünde, özellikle de iyi bir iç hastalıkları uzmanı eşliğinde genel sağlık kontrolünüzü yaptırmayı kesinlikle ihmal etmiyorsunuz. Bu da ayrı bir konu ama ben hatırlatayım, birazcık detaycı bir kişi olduğum için bu konularla bağlantılı olarak bunu da belirteyim sizlere. Şimdi neyse biz e, çalışmamıza dönelim ama onun öncesinde de şunu da söyleyebilirim sizlere. Özellikle astrolog kimliğimle de bu spiritüel konulara da bayağı kendimce ilgilendiğim vakit fark ettiğim noktalarla birlikte herhangi bir yaşadığımız problem, kilodan tutun sağlık problemlerine kadar Özellikle duygularla çok ilintili olabiliyor. Bir de aslında belki de bu yaşamdaki sınavlarımızla, bu ruhumuzun tekamül yolculuğuyla bağlantılı da olabiliyor. Bunu da unutmadan lütfen bir şeyleri daha rahatlatmaya, çözmeye çalışma meseleleri içerisine giriş yapın. Her zaman tevekkül çok önemli, kabul etmek çok önemli bize sunulan sistemi ama oturup beklemekten bahsetmiyorum. Hani biz de bu konuyla ilgili elimizden geleni yapıp sisteme bırakmaktan bahsediyorum. Onu da bilelim. Şimdi biz konumuza dönelim. Şimdi bu çalışma için kilo, fazla kilonuz var diyelim. Bunu baz alabilirsiniz ya da bedeninizle alakalı daha farklı bir probleminiz var diyelim. Bir rahatsızlık da olabilir. Bunu böyle baz alarak bu çalışmaya başlayabilirsiniz. Şimdi dilerseniz videoyu durdurun. Böyle kendinize güzel bir ortam hazırlayın. Bir müzik açın, bir mum yakın, böyle ferahla, ferahlandırın ortamınızı vesaire. Ve böyle omurganız dik bir şekilde oturun. Böyle uyumamanız lazım çünkü biraz farkındalıkla hareket etmemiz lazım. Ve sizden ricam ana gelin. Çoğu zaman başaramadığımız ama tek gerçeklik olan o an. Oraya bir gelin bakalım. Ve şöyle bedeni tepeden tırnağınıza kadar bedeninizi tarayın. Neler fark ediyorsunuz? Bir bakın bakalım. Herhangi bir bölümünde bir ağırlık var mı bedeninizin? Bir blokaj var mı? Hissiyat konusunda nasılsınız? Tüm bedeninizi hissetmeye, anda var olmaya dair daha doğrusu hissiyat konusunda ne alemdesiniz? Gerçekten gelebiliyor musunuz farkındalıklı bir şekilde ana, bedeninizle burada olduğunuzu hissedebiliyor musunuz? Buna bakın. Şöyle blokajlar, engellenmişlik mevzuları var mı bedeninizin herhangi bir yeri ya da yerlerinde? İyice bir tarayın. Bedeninize dair akışa bakın. Akışta mı bedeninizdeki enerji? Bir kollayın bakalım bedeninizi, yoklayın daha doğrusu. Ya da herhangi bir yerinde fazla enerji yoğunluğu var mı? Dediğim gibi bir tarayın. İlla enerji olarak anlatıyorum ben ama siz bakın bir bakalım ne var ne yok. Biraz bu anda kalın. Ve bunu yeterince yaptıktan sonra gelin birazcık daha derinleşelim. Şöyle ellerinizi kalbinizin üzerine koyun bakalım. Neler hissediyorsunuz? Bir bakın. Ya da gerçekten hissedebiliyor musunuz? Ona bir bakın bakalım. Kalbinize dair akış nasıl? Kalbiniz mecazen açık mı? Bir bakın.
Oraya böyle sevgiyi kolay kabul ediyor musunuz? Ya da sevginizi kolay verebiliyor musunuz? Bir bakın bakalım oraya dair, o akışa dair de blokajlar var mı? Engellemeler var mı? Bir tarayın. Sonra yiyeceklere şöyle bir bakın ya da kilonuza şöyle bir bakın. Yani beslenme örüntünüze ya da herhangi bir daha farklı probleminize, bedene dair. Bu daha farklı bir rahatsızlık olabilir vesaire. Neyse o problem, bir bakın bakalım bedeninizle kurduğu bağ ne? Bu bağı nasıl tanımlarsınız? Niçin orada var ya da varlar? Bedeninize ne gibi katkı yapıyorlar? Mutlaka bir katkısı var bedeninize, ruhunuza. Ve oradalar. Bir şey anlatmaya çalışıyor ya da çalışıyorlar. İzin verin oradan cevabı duymaya. İzin verin o cevabı iyice duyup almaya. Ve hazır olduğunuz zaman gözlerinizi açın ve bu çalışmada yaptığınız, aklınıza gelen, zihninize düşen ya da hissettiğiniz her şeyi bir kağıda yazın. Ve hemen bir kere de çok ciddi açılımlar ya da cevaplar bulamayabilirsiniz. Ertesi gün yine yapın. Aynı gün yapmayın. Ertesi gün yine dingin bir ortam hazırlayın, yine yapın. Sonraki gün yine yapın. Mutlaka ama çalışma sonunda yazın. Sonra o yazdıklarınıza şöyle bir baktığınız zaman belki çok büyük bir açılım olacak. Hiçbir şey tesadüf değil. Bu videonun karşınıza çıkması da tesadüf değil. Başka bir video karşınıza çıkacak. Bir kişinin söylediği bir şey, dışarıda gezerken, markette alışveriş yaparken söylediği bir şey ışık olacak belki. Çünkü siz niyet ettiniz şu anda bu meseleyi her neyse hani çözümlemeye. O nedenle çözümü alıp dönüşüme de izin vererek yaşamınıza kaldığınız yerden akış içerisinde devam etmeyi seçin bakalım. Ve bu tip videoların daha fazla gelmesini isterseniz ya da bu yolculuğunuza dair benden birebir destek almak isterseniz açıklama kısmında tüm detaylar mevcut. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Katkı sağlamasını diliyorum. Bu videonun ve diğer izlediğiniz tüm videoların bu kanalda şifa olsun, sevgiyle kalın.